Anız yapmışlar lan.
elli dört elli anlaşıldı efendim.
Yunus bak buradan büyük bir köpek de
Yeter.
Bunu ne için uğraşıyorlar böyle? Burada işte güzel bir görsel şölen olmuştu. Ben de buraya bir ziyarete geldim. Yanında gördüğünüz tarla boş olmasaydı burada aynı çiçeklerle dolu olacaktı. Bu sene e, maşallah verim fazla oldu. Yağış fazla olduğu için e, gördüğünüz gibi çiçeklerin boyu insan boyunu aştı. Güzel bir görüntü. Memnunuz. Tokat güzel şehir. Herkesi bekleriz. Evet, tabii ki şaşırtıyor. Değişik bir görüntü oluşturduğu için biz de geldik buraya. Tabii tabii insan boyuna çok yaklaşmış bir şekilde. Az önce resim çekindim ben burada. Bayağı bir büyümüşler yani.
Bu çiçekler buraya özel ekilmiş şekilde e, burada. E, biz de burada geçerken dikkatimizi çekti çiçeklerin görsel e, olarak dikkatimizi çektiği için buraya gelip burayı bir ziyaret etmek istedik. Diğer e, alan e, nadas yapıldığı için e, eğer buraya nadas yapılmasaydı e, bu alan da aynı şekilde bu görsel şölene e, sahip olacaktı ama sadece belli bir alanda e, bu görsel şölenle biz de kendimizi buraya attık. E, bu çiçeklerin boyları insan boyuyla hemen hemen neredeyse aynı şekilde. E, bu da insanlar e, gördüğü zaman e, insanlar gerçekten şaşırıyor ve biz de şaşırdık. Evet, e, bunların e, insan boyunda olmasının sebebi de bu yılın çok yağışlı geçmesinden kaynaklı. E, buradaki çiçekler insan boyunda.